Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. 4. sınıflar için doğal sayı problemlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda bu kitabımızdan 26. sayfamızdaki kazanım değerlendirme testini çözeceğiz. Konumuz en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayla ilgili olacak. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayılar en yakın oldukları onluklara yuvarlanmıştır. Bu yuvarlamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi bakın, en yakın oldukları onluk diyor. Onluğa yuvarlarken çok basit bir taktik vermiştim. Onlar basamağı ve yanındaki sayıyı aslında yuvarlayacaksınız demiştim. 75 kaça yuvarlanır? 80'e. Solda kalan sayılar aynen yazılır demiştim. Bu 180 olacaktı ama 170'e yuvarlanmış. Yani yanlış olan şıkkımız A şıkkı olacak. İkinci sorumuza bakalım. En yakın onluğa yuvarlandığında 400 elde edilen, bakın onluğa yuvarlandığında bu kısım önemli. En büyük ve en küçük sayılar hangileridir? Bununla ilgili de çok basit bir taktik vereyim. Evet, 400'e yuvarlanabilen en yakın onluk dediğinde en büyük sayıyı bulmak için sayıya 4 ekleyeceğiz. En küçük sayıyı bulmak için sayıdan 5 çıkaracağız. Dolayısıyla bizim sayımız en küçük olduğu zaman ne yapacağım? 400'den 5 eksiltirsem 395 olacak. En büyük dediği zaman 4 ekleyeceğim. Bu da 404 olacak. Bu taktiği unutmayın arkadaşlar. En yakın onluğa yuvarlandığında işte bu sayı olursa en büyük en küçük derse en büyük dediğinde 4 ekle, en küçük dediğinde 5 çıkar. Yani bizim cevabımız burada B şıkkı olacak. 404 en büyük, 395 en küçük olacaktı. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisi 9000'e yuvarlanamaz? Hemen bakalım şimdi. Bakın bunların hem onluk hem de yüzlüğe yuvarlama gibi düşüneceğiz. Çünkü bize herhangi bir şey belirtmemiş. Önce onluklarına yuvarlayalım. Ne yapıyorduk? Bakın zaten bu yuvarlanmış hali 950 bir onluktur. 40 bir onluktur. Şimdi 99'u yuvarlayalım. 99 100'e yuvarlanır. Dolayısıyla 99'un 100 olan sayılarını bakın iki tane sıfır koydum. 100'e yuvarlanır. O da buraya gelir. Yüzler basamağına. 8 de aynen yazarım. 8100 oldu. 49 50'ye yuvarlanır. 90'ı da aynen yazarım. Şimdi bakın onluğa yuvarladığımda hiçbiri zaten 9000'e yuvarlanmadı. Bir de yüzlüğe yuvarlayalım aynı sayılarımızı. Burayı siliyorum. Kafamız karışmasın diye. Bir de siyahla gösterelim bunu. Bakıyorum yüzlüğe yuvarlarken de şöyle bir taktik vermiştim bakın. Şu kısım ve şu kısmı, yani yüzler basamağı ve onlar basamağını yuvarlak için alın. 95 kaça yuvarlanır? 100'e. Ne yapacağım? Bakın 100'ün iki tane sıfırını yazdım. Birler basamağını her zaman sıfıra dönüştürürüz biz. Bir yüzlük olsun diye bu. 100'e yuvarlandı. Bakın o burayı etkiledi. Binler basamağını bir arttırmış oldunuz. Dolayısıyla burası 9000 oldu. Yani A şıkkı yuvarlanır. Burayı yuvarlayalım.
Yüzler basamağı ve yanındaki sayıyı yuvarlıyorum. 0,4 kaça yuvarlanır? 0'a. Buraya iki sayı yazmak zorundayım çünkü 2 sıfır var. Buradaki sayımız her zaman 0'a dönüşür demiştim. Ama solda kalan sayıları aynen yazarız. Bakın bu da 9000'e yuvarlandı. B'ye bakalım. Yüzler basamağı ve hemen yanındaki sayıyı yuvarlıyorum. 9 kaça yuvarlanır? 10'a. Buradaki sayım 0'a dönüşür. 8'i aynen yazıyorum. Gördüğünüz gibi 8100 oldu. En yakın yüzlüğe yuvarlansa da 9000'e yuvarlanmayan seçeneğimiz B şıkkı. İkinci, burada dördüncü sorumuz var. Hemen ona bakalım. Yukarıdaki sayılardan hangileri en yakın onluğa yuvarlandığında 1040 olur? Bakalım sırayla. Onluk diyor bakın. İşim benim onlar basamağı ve yanındaki sayıyla olacak. Bunların hepsinin sadece bu kısmını yuvarlamam yeterli onluk dediği zaman. Yuvarlayalım. 35 kaça yuvarlanır? 40'a. Onu da aynen yazıyorum solda kalan sayıları. 45 kaça yuvarlanır? 50'ye. Onu aynen yazıyorum. 38 kaça yuvarlanır? 40'a. Buradaki 10'u aynen yazıyorum. 43 kaça yuvarlanır? 40'a. Onu aynen yazıyorum. Şimdi en yakın onluğa yuvarlandığında 1040 olur demiş. Hangileri oldu? Bakın bu ikisi. Yani 1 ve 3 oldu. Aynı zamanda bir de şuradaki 4 sayısı oldu. 1, 3 ve 4 yani C şıkkı. Evet, gelelim diğer sorularımıza. 5. sorumuzdan devam edelim. Aşağıdaki sayılar en yakın oldukları yüzlüklere yuvarlanmıştır. Bu yuvarlamalardan hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Yüzlük deyince ne yapıyorduk arkadaşlar? Yüzler basamağı ve yanındaki sayıya bakın. Şu kısım benim için önemli. Bunu neden yapıyorum? İşimiz kolaylaşsın diye. Yüzler basamağı ve yanındaki sayı. Yüzler basamağı ve yanındaki sayı. Birler basamağı her zaman sıfıra dönüşür. Çünkü ben yüzlük elde etmeye çalışıyorum demiştim. Dönüştürelim bakalım, biz de yuvarlayalım. 17 kaça yuvarlanır? 20'ye. Buradaki 5'im sıfıra dönüşür. 200 oldu. Dolayısıyla burası doğru. Diğerine bakıyorum, 24 kaça yuvarlanır? 20'ye. Buradaki 5'im sıfıra dönüştü. Bu da 200 oldu. Yuvarlanır. Diğer sayım bakın 25 kaça yuvarlanır? 30'a. Birler basamağı hep 0 olur. Şuradaki binler basamağına, yani solda kalan sayıları aynen yazıyorum. 1300 oldu. Gördüğünüz gibi o 1400 yazmış. Dolayısıyla cevabım C şıkkı yanlış olan seçeneğimiz. Altıncı sorumuza bakalım. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında 2000 elde edilen en büyük ve en küçük sayılar hangileridir? Hemen burada da taktik vermek istiyorum size. Eğer en yakın yüzlüğe diyorsa şunu yapacaksınız. Bu verilen sayıyı ortaya yazacaksınız. Yazalım. 2000'e yuvarlanabilen en büyük sayı derse bu sayıya 49 ekleyeceğiz. En küçük sayı derse bu sayıdan 50 çıkaracağız. Dolayısıyla benim cevabım, bakın bu taraf en büyük 2049 oluyor. Bu tarafta 1950 oluyor. Yani cevabımız D şıkkı olacak.
Yedinci sorumuza bakalım. En yakın onluğa yuvarlandığında 350 bulunan sayı en çok kaçtır? Bakın onluk diyor. Buraya dikkat edelim. 350'ye yuvarlanabilen en büyük sayıyı arayacağız. İleri doğru gidiyorum. Onluğa dediğinde ve en büyük dediğinde ne yapıyorduk? Bu sayıya 4 ekliyorduk. Dolayısıyla benim cevabım 354 olacak. Hangi seçenek? C şıkkı. Evet, son sorumuzdayız. Yukarıdaki sayılardan hangileri en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 3000 olur? Yuvarlayalım hemen. Bakın yüzlük dedi, şu kısım önemli. 95 kaça yuvarlanır? 100'e. Burası 0 0. 100'ün 2 sıfırını buraya yazdığınızı düşünün. Şu da sıfırlanıyordu. Bu 100'ün biri nereye gitti? Elde var 1'miş gibi düşünün bunu. Daha da kolaylaşsın işimiz. 2, 1 daha 3. 3000'e yuvarlandı. Yine 95 100'e yuvarlanır. O yüzlerin sıfırını koydum. Birler basamağı hep sıfıra dönüşür. Ne yapacağız o bir yüzün birini? Buraya verdik. Binler basamağı arttı. Burası da 3000 oldu. Diğer sorumuz bakın 0, 4. 4 kaça yuvarlanır? 0'a. Şurasını da 0'a dönüştürüyorum. Buradaki 3'ümüzü aynen yazıyorum. Evet, 0, 5 yani 5 kaça yuvarlanır? 10'a. Burası 0'a dönüşüyor. Burayı da aynen yazıyorum. Yüzlüğe yuvarlandığında 3000 olan 3 tane sayımız var. 1, 2 ve 3. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Evet, sorularımızı bitirdik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizler için bu videomuz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.